Hatchback camiasında isim yapmış araba Clio dört'leyiz bugün.
Buy it, use it,
Renault'un sevilen hatchback arabası Clio, dördüncü nesliyle döneminde iyi bir isim yapmıştır ve oldukça iyi satış başarıları elde etmiştir. iki bin on iki yılında satışa başlayan Clio, iki bin on altı yılında makyaj görmüştür ve iki bin on dokuz yılında üretimi sonlanmıştır. B segmenti bu aracın hatchback ve station wagon kasaları bulunmaktadır. Benzinli, turbo benzinli ve turbo dizel motorlarıyla birlikte manuel vites ve otomatik vites seçenekleri de mevcut. Tasarım olarak oldukça yakışıklıdır. Bunun yanı sıra oldukça da pratik ve ekonomik arabadır. Genel bakımlarını aksatmadığınız sürece kolay kolay bir sorun çıkarmaz ve sizi sanayi yollarında yormaz. Ancak kozmetik anlamda da sık sık temiz tutmalısınız. Aksi takdirde malzeme kalitesinden dolayı çok çabuk kirlenebiliyor. Ustasına ve parçasına memleketin hemen her yerinde ulaşabilirsiniz. dört yüz bin lira ile sekiz yüz bin lira arası model yılına ve kondisyonuna göre pazar fiyatı vardır. Kendince orta halli bir yol tutuşu ve konfor sunan Clio, güvenlik anlamında zayıf görünse de Euro N C A P'ten beş yıldız almış bir arabadır. Nasıl olduğunu ben de anlamadım ama neyse. Bagaj hacmi ve arka oturma düzeni dar olsa da çoğu zaman amacını karşılayan ve sürücülerini memnun eden bir araba. Manuel cam kolundan panoramik cam tavana kadar birçok opsiyonu mevcuttur. Her anlamda pratik, ekonomik ve keyifli sürüş imkanı sunan Clio dört senin için nasıl bir arabadır? Yorumlarda belirtmeyi lütfen unutma. Yerli kafası, iyi seyirler diler.